Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerin karşısına bir parfüm incelemesiyle çıkacağım. Yves Saint Laurent'in La Nuit de L'Homme parfümünü inceleyeceğiz. Her parfüm koleksiyonunda olmasını tavsiye ettiğim parfümlerden bir tanesi. Bende de birkaç tane flanker var aslında. Düz L'Homme var. Yine Yves Saint Laurent'in doğrudan L'Homme, adam, erkek gibi bir <laughs> ismi olan parfümü. Daha sonra La Nuit de L'Homme'un bir de Le Parfüm versiyonu var. Bunları kullanıyorum. Bunlar ama birbirlerinden çok farklı kokular bence. Özellikle La Nuit de L'Homme bana göre en öne çıkan parfüm diyebiliriz. Bugünün konusu da o olacak. Parfümü hemen sıkayım. Hem size parfümden bahsedeyim biraz hem de o sırada parfüm her zamanki gibi biraz açılsın, notalarını da görmüş olalım. Bendeki oldukça eski bir şişe yine her zamanki gibi. Hatta altında bir fiyat etiketi var ve 710 TL demişler. Yani 100 ml'i 710 TL iken alınmış bir parfüm, artık hangi yıldı çok da hatırlamıyorum açıkçası. Parfüm odunsu, aromatik ve baharatlı olarak sınıflandırılan bir parfüm. Odunsu tarafı çok öyle güçlü değil. Şu anda açılışında doğrudan zaten ilk karşınıza çıkan nota kakule oluyor. Kakule böyle hafif de ferah bir baharattır. Ben de severim kakuleyi aslında bakarsanız. İşte o çekirdek şeklindeki halini öğüttüğünüz zaman çok taze, ferah, güzel bir koku yayar ortalığa. Bu parfümün de gerçekten kalp notalarından bir tanesi bu kakule. Onun dışında orta notalarda hızlı bir şekilde devreye giren sedir ağacı var ki yine onun da bu aromatik kokusunu çok severim ki bu Virginia sedir olarak, Amerikan sedir ağacı olarak sınıflandırılan bir sedir ya da gösterilen bir sedir. Onu da hissedebiliyorsunuz. Yine parfümde çok önemli yer tutan notalardan bir diğeri olan bergamot da yine orta notalarda karşınıza çıkıyor ki çok çabuk hemen bunlarla karşılaşmaya başlıyorsunuz. Burada çok önemli kokulardan, yani notalardan bir diğeri de lavanta kesinlikle. Orta notalarda, hatta neredeyse üst notalardan itibaren özellikle kakule ile beraber bir işbirliğine gidiyorlar ve kremsi bir havayla birlikte kakule, lavanta, yani yarı da çiçeksi bir havayla parfüm devam ediyor ve alt notalarda da vetiverle birlikte son kısmını oluşturuyor. Kimyonu ben pek alamıyorum açıkçası bu parfümde. Genel anlamda şöyle bir toparlayacak olursak kakulenin, lavantanın, bergamotun ve dipten de sedir ve vetiverin eşlik ettiği aslında güzel kremsi de bir havası olan Çok hoş bir erkek parfümü. Erkekler bu kokuyu kendi üzerlerinde koklamaktan çok çok hoşlanıyor diyemem. Ben de en favorilerimden ya da çok dikkat çeken parfümlerinden bir tanesi olarak gösteremem La Nuit de L'Homme'u. Ama bu versatil tarzıyla, yani her ortama, her kıyafete, neredeyse her mevsime giden tarzıyla gerçekten bu her koleksiyonda bulunması gereken ve sürekli el giden parfümlerden bir tanesi bence. Erkekler kendi üzerinde koklamaktan çok çok hoşlanmayabilir. Yani burun kıvırmazlar ama illa böyle kokayım istemeyebilirler. Ama kadınlar erkeklerde bu kokuyu bence çok beğeniyor. O anlamda gerçekten çok pozitif geri dönüşler alabileceğiniz, özellikle karşı cinsten bir parfüm. Zaten biraz daha işte buluşma parfümü, date parfümü olarak geçiyor bu kokular ve bu tarz kokular isminde aslında La Nuit de L'Homme geçmesine rağmen gündüz de gece de genelde işte böyle kız arkadaşınızla, eşinizle buluştuğunuz zaman kullandığınızda çok daha sıcak bir ortam, çok daha romantik belki bir ortam oluşturmanızı sağlayabilir. Gerçekten hani ambiyansı değiştiren ve canlandıran, biraz da yumuşatan bir koku. Aslında bu haline bir kötü özelliği destek oluyor. Bence kokunun kalıcılığı fena olmasa da özellikle kıyafette gerçekten çok uzun süre kalıyor. Yayılımı biraz düşük, tene yakın kalıyor ve çok mesafeli olduğunuz bir ortamda kullanmak bu parfümü çok olumlu geri dönüşler alabileceğiniz bir durum değil açıkçası. Daha insanlarla iç içe olduğunuz toplantılarda ya da işte dediğim gibi bir buluşmada bu tarz bir koku karşı taraftan, karşınızdaki kişiden olumlu dönüşler almanızı sağlayabilir. Dozajını ayarladığınız zaman gerçekten çok güzel bir koku olabiliyor. Biraz muhtemelen içinde ambroksan benzeri bir kimyasal var ve o insanı eğer dozajı arttırırsanız, fazla kullanırsanız, işte 5-6 fıstan fazla kullanırsanız biraz baş ağrısı yapma ihtimali olan da bir koku aynı zamanda. Çok çok tatlı diyemem ama yine de tatlı bir koku. İnsanların pek çoğundan da olumlu dönüşler almanızı sağlayacak bir koku. La Nuit de L'Homme. Parfümörü ise 3 tane parfümörü var. 2 tanesini şimdi hatırlayamıyorum ama önemli olan burada parfümör Dominique Ropion kesinlikle. Parfüm dünyasında bilinen böyle baba parfümörlerden bir tanesidir. Yine Yves Saint Laurent'in Y parfüm var biliyorsunuz. Onun da yaratıcısıdır ve yine Frederic Malle birçok parfüm yaptı. Carnal Flower onun parfümü yanılmıyorsam. Vetiver Extraordinaire onun parfümü. Galiba Portrait of a Lady'nin parfümörü de oydu. Birçok çiçeksi temadaki kadın parfümünü de ortaya çıkaran, kullanıcısıyla buluşturan ünlü bir parfümördür. Burada da çiçek kullanımını lavanta üzerinden aslında güzel bir şekilde bizlere gösteriyor. Dominique Ropion hani güvenebileceğiniz bir parfümör diyebilirim. Eski topraktır biraz ama bu eski topraklardan da bazen çoğu zaman çok güzel parfümler çıkıyor. La Nuit de L'Homme çok maskülen bir parfüm bence değil. Aşırı aşırı erkeksi bir koku değil. Ama yine de bir erkek parfümü oldu. Kesinlikle anlaşılıyor. Diğer az önce gösterdiğim versiyonlardan mesela L'Homme Yves Saint Laurent'in L'Homme parfümü en temel baz parfümlerinden bir tanesi ve La Nuit de L'Homme'a bence benziyor aslında ama böyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Mesela işte az önce gösterdiğim yine Le Parfum versiyonu, La Nuit de L'Homme, Le Parfum, L'Homme ve La Nuit de L'Homme, bu üçü birden isimleri birazcık birbirine benzese de çok farklı parfümler. Aslında bunlar bir parfümün farklı konsantrasyonları değil. Eskiden ben de öyle zannediyordum. Bu yanlış anlaşılma eğer sizde de varsa olmasın diye söylüyorum. Mesela L'Homme bence biraz böyle havada kalmış bir parfüm. Evet, o da hiç fena değil ve birbirlerine DNA anlamında benziyorlar ama bu parfüm ne kadar havadaysa, ne kadar altı boş geliyorsa La Nuit de L'Homme bence kesinlikle bütün o boşlukları dolduran ve çok daha oturaklı bir koku. Le Parfum ise La Nuit de L'Homme'dan daha çok benziyor. Evet, ama o biraz daha meyveli, meyvemsi tarafta bir parfüm. Özellikle kırmızı mor meyveler, vişne, kiraz tarzı böyle meyvemsi bir havası daha baskın onun. Bu parfüm öyle değil. Bu parfüm daha çiçeksi, daha odunsu, daha aromatik bir parfüm ve bence en dengeli, en iyi versiyonu da bu. Tabii birçok flanker'ı var bu parfümün. İşte Blue Elektrikler, çeşit çeşit renkleri falan. Birçoğunu denedim ama çok da beni yakalayan bir parfüm olmadı. Sanırım o Blue Electric olması lazım. O fena değildi. Onun dışında hep La Nuit de L'Homme'u kullanıyorum. Bunun bir de fiyat performans oranı da çok kabul edilebilir bir düzeyde. Çünkü şöyle söyleyeyim, bu zaten sık sık indirime giren bir marka olmasının yanında 200 milimlik versiyonu da var ve milim başına gerçekten çok uygun fiyatlara alabiliyorsunuz büyük bir boyunu bu parfümün. Onunla birlikte de yıllarca böyle bu tarz bir parfüm ihtiyacınızı gidermiş olacaksınız. Yaş grubu olarak 25 yaş üzeri diyebilirim. Biraz yaş istiyor gibi sanki. Özellikle işte bir tık eski kafa gelebilecek lavanta kullanımıyla ve işte vetiverin, kimyonun, çeşitli baharatların eşlik ettiği bu tarzıyla bir tık yaş isteyebilir. 25 belki 30 yaş üzerine biraz daha uyabilir La Nuit de L'Homme. Ama onun dışında çok da aslında şu yaş grubu kullanmasın, gençler çok kullanmasın diyebileceğim bir koku değil. Yaş da çok seçmiyor açıkçası. Siz de her ne kadar tene yakın kalsa da performanslı, fiyatı da oldukça uygun, sıcak, romantik bir koku arıyorsanız bence La Nuit de L'Homme'a da bir bakmalısınız. Yani 2009 yılından beri piyasada ve kullananı her zaman var bu parfümün. Her zaman satıyor, her zaman alınıyor. Ben de bu şişe bittikten sonra bir daha ya da bu 3 şişeden biri bittikten sonra hangisini tekrar alırım? La Nuit de L'Homme'u alırım. Her zaman şeyde olur, yani benim parfüm dolabımda olur. Tercih ediyorum. Sürekli el giden bir koku. Şimdi bazı kokular gerek fiyatıyla gerek koku tarzıyla elimizin pek gittiği kokular olmuyorlar. Bu öyle değil. Kot pantolon da giyiyor olsanız, kapşonlu sweatshirt de giyiyor olsanız, bir gömlek de, takım elbise de giyiyor olsanız hiçbir şeye kıyafet ya da gideceğiniz ortam çok fazla seçmediği için her zaman el giden bir parfüm.
O yüzden de şiddetle tavsiye edeceğim aslında. Denemeniz de çok mümkün bu kokuyu. Birçok parfüm satan noktada olan bir marka olduğu için kolaylıkla da erişebilirsiniz. Mutlaka bir deneyin. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın.